Soylu'nun söktüğü rütbeleri Ali Yerlikaya geri taktı. Hanefi Avcı ve Sabri Uzun'un hakları geri verildi. Süleyman Soylu döneminde, eski emniyet müdürleri Sabri Uzun ve Hanefi Avcı'nın rütbeleri sökülmüş ve silahlarına el konulmuştu. İki ismin rütbeleri geri takılarak hakları geri verildi. Duvardan Can Bursalı'nın haberine göre, rütbeleri sökülen, silahlarına el konulan ve Emniyet Genel Müdürlüğü'ne ait binalara girişleri yasaklanan eski emniyet müdürleri Sabri Uzun ve Hanefi Avcı haklarını geri aldı. Hakları geri verildi. Eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu döneminde disiplin kuruluna verilen Uzun ve Avcı, kendileriyle ilgili kararı yargıya taşıdı. Emekli olduktan sonra elde ettikleri hakları elinden alınan Uzun ve Avcı'nın başvurusu, idari yargı tarafından kabul edildi. Karar, İçişleri Bakanlığı'na tebliğ edildi. Tebliğin ardından bakanlık yargı kararını işleme koydu ve Uzun ile Avcı'nın rütbeleri, beylik silahları ve Emniyet Genel Müdürlüğü'ne ait binalara giriş hakları geri verildi. Ali Yerlikaya işleme koydu. Mahkeme kararı en geç 30 gün içinde idare tarafından uygulanır, kanun maddesinin, Soylu döneminde uygulanmaması tartışma yaratıyordu. Bazı yargı kararları 13-14 aya kadar işleme konulmuyordu. 6 Haziran'da oluşturulan kabinede İçişleri Bakanı olarak atanan ve görevi devraldığı törende, hukukun üstünlüğü vurgusu yapan Ali Yerlikaya yargı kararlarını işleme koydu. Yerlikaya'nın İçişleri Bakanı olmasıyla birlikte iade kararı alan ancak henüz uygulanmayan yüzlerce kişinin göreve iadeleri yapıldı. Ne olmuştu? Eski Emniyet İstihbarat Daire Başkanı Uzun, Kaftancıoğlu'na sosyal medya paylaşımları nedeniyle, kamu görevlisine karşı görevinden dolayı hakaret, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni alenen aşağılamak ve Cumhurbaşkanına hakaret suçlarından verilen 4 yıl 11 ay 20 gün hapis cezasının Yargıtay tarafından onanmasının ardından yaptığı paylaşımda, Sayın Kaftancıoğlu, Halide Edip, 23 Mayıs 1919 günü İngiliz işgali altındaki İstanbul Sultanahmet Meydanı'nda özgürlük nutku atmıştı. İşgalciler bile ona, senin gibi ceza vermemişlerdi. Türk kadınlarını sizin şahsınızda kutluyorum, demişti. Uzun'un paylaşımının ardından başlatılan soruşturma sonucunda 11 Haziran 2022'de rütbeleri sökülmüş, silahı alınmış ve Emniyet Genel Müdürlüğü'ne ait binalara girişi yasaklanmıştı. Eski Emniyet Müdürü ve Kaçakçılık ve Organize Suçlar Mücadele Dairesi Başkanı Hanefi Avcı hakkında da, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı doğrultusunda, Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması gerektiğini söylediği için hakkında soruşturma başlatılmıştı. Soruşturmanın ardından Avcı'nın 20 Haziran 2022'de rütbeleri ve silahı geri alınmıştı. Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunan Peker'in iddialarını destekleyen Hanefi Avcı olay açıklamalarda bulunmuştu. Hanefi Avcı, YouTube üzerinden çeşitli iddialarda bulunan Peker hakkında açıklamalarda bulundu. Peker'in bildiklerinin %10'unu anlattığını öne süren Avcı, 30 yıllık çok ciddi ilişkiler ağına sahip. Ben şu anda konuştuğu değil, konuşacaklarının çok daha ileride olacağına, çok daha geniş boyutta olacağına inanıyorum iddiasında bulunmuştu. Sözcü TV'ye konuşan Hanefi Avcı, açıklamalarının devamında ise Peker'i destekleyen bir dil kullanmıştı.
Peker'e kulak verin, yoksa şu anda bildiği her şeyi değil, belli konuları anlatıyor. Bu anlattıklarının çapının genişlemesi, direkt ona yönelik yapılacak işlemleri de belirler. Bilgisi bana göre çok büyük. Çok fazla bilgi var, kafasına %10'luk bir kısmını koymuş diyen Avcı, Peker'in iddialarına kulak verilmesini, aksi takdirde Peker'in daha da tahrik olacağını ve iddiaların bu sefer de mevcut hükümetin daha fazla karıştığı olayları ve onları suçlayacak olaylara doğru genişleyeceğini ileri sürmüştü.